Arkadaşıdır, müşterimizdir. Siz nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz ki? Bu nasıl büyük bir suçlama, farkında mısınız? Yani bir kadınla bir erkeği yan yana gördünüz diye.
Demiştim yengem de beni yanlış terazide tarttı diye. Ama ben sağlam tartmadan konuşmam yengemin ablası. İnanın sizin için duyması ne kadar zorsa benim için söylemesi 5 kat daha zor.
Yok, ben Hakan'la konuşacağım. Gerekirse sizi yüz yüze getireceğim.
Beste Hanım, minareyi çalan kılıfı hazırlar. Yanlış adamdan doğru bir şey duyabileceğinize inanıyor musunuz gerçekten?
Daha bir kere gördüğüm bir adamın sözüne inanıp kocamı infaz mı edeyim?
İlla göreceğim diyorsanız. Yani ben sizin canınız yansın istememiştim. Ama haklısınız da. Sonuçta sözlü olmuyor diye düşünüp çekmiştim Allah'tan. Beste Hanım. Beste Hanım. Ödeyeceğiz, ödeyeceğiz. Bir yere kaçmıyoruz. Beste Hanım lütfen öfkeyle kalkan zararla oturur. Beni dinleyin.
Mahmut Bey, lütfen yalnız kalmak istiyorum, olur mu?
Şu an bırakamam, kusura bakmayın. Lütfen beni bir dinleyin, bir nefeslenelim. Ondan sonra sizi istediğiniz yere bırakacağım, söz veriyorum. Ona bunu ödetmek istiyorsanız lütfen beni biraz dinleyin. Bir oturalım.
Ne demek düşük tehlikesi var ya?
Hayatım biz doğurmamana karar verdik ya zaten.
Anne bir dur.
Doğurmayacak mısınız?
Neden böyle oldu? Düşecek misin onu söyleyin.
Bazen olur böyle şeyler. Normaldir, korkulacak bir şey yok. Ama siz bir karar vermelisiniz. Bebeği doğurmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Ben ona göre ilaç vereceğim düşüğü önlemek için.
Doğru, o kayınvalidesine kaptırmıştı ya.
Otur şöyle biraz.
Anne. Yani ne oldu sence? Hissetmiş olabilir miyim? Benim yüzümden olabilir mi?
Hayatım doktor ne dedi? Her hamilelikte olan şeyler dedi değil mi? Yani seninle bir alakası yokmuş. Ama bu bir işaret olabilir. Bir düşün bence.
Derin arıyor. Yani şu telefonunu artık gönderseler.
Uyuyor falan da ablama söyler duymasın. Konuşmak istemiyorum şu an kimseyle.
Açar şimdi telefonu. Alanur teyze. Derinci.
Alanur teyze, Aslı yanında mı?
Müsait değil hayatım, arasın seni sonra.
Sen daha iyi bir şekilde söylersin. Ziya Bey hastanedeymiş. Kalp krizi geçirmiş.
Alo ne oluyor? Derin ne oluyor ya?
Aslı. Ziya Bey kalp krizi geçirmiş.
Ne?